ANTALYA'da 4 aydır hastanede yatan ve nakil için karaciğer bekleyen siroz hastası Nuri Atasoy'un beklediği organ Konya'dan geldi. Atasoy, Konya'da beyin ölümü gerçekleşen 56 yaşındaki AY'nin karaciğeriyle hayata tutundu.
Memnun oldum, hoş geldin.
Antalya'da bir otelde çalışan 58 yaşındaki Nuri Atasoy 4 aydır gastroenteroloji kliniğinde karaciğer sirozu hastalığı nedeniyle tedavi görüyordu. 4 ay boyunca karaciğer bekleyen Atasoy'un umutları tükenmeye başladığı an Konya'dan bağış yapılan bir kadavra hayata tutunmasını sağladı.
Bir azalma oldu mu?
Oldu.
Kendini daha iyi mi hissediyorsun?
Nakil operasyonunu gerçekleştiren Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Genel Cerrahi ve Organ Nakli Kliniği Genel Cerrahi Başasistanı Operatör Doktor Tuğrul Çakır, 4 gün önce Konya'dan gelen kadavra ile hastanın gece saat 2'de ameliyata alındığını açıkladı.
Şu an sağlık durumu gayet iyi. Takılan karaciğerde görevini icra etmeye başladı. Ameliyat öncesinde 4 ay kadar hastamız gastroenteroloji kliniğinde yatıyordu. Hepatit B zeminde gelişen karaciğer sirozuydu hastamız. Ve son dönemlerde tablosu daha da ağırlaşmaya başlamıştı. Ve hepatorenal sendromla gece 2'de bulunan organla hastamıza başarılı bir karaciğer nakli tüm ekibimizle gerçekleştirildi. Bugün postop 4. günündeyiz. Genel durumu iyi.
Oğlunun başından bir an olsun ayrılmayan anne 80 yaşındaki Yüksel Atasoy ise duygularını anlatmakta güçlük çektiğini belirtti.
Hiç duygularımı anlatamam yavrum. Bu geceden beri öldüm öldüm. Ciğer bulunduktan sonra 4 ay yattık. Ümidimiz kesilmişti. Ama Allah razı olsun doktorlarımızdan. O verenden ölünce kadar ona dua edeceğim.
Karaciğer nakli gerçekleşen Nuri Atasoy ise ameliyat sonrası durumunu şöyle açıkladı.
Süper hissediyorum. 4 gün sonra ayağa kalktım. O bu kadar büyük bir ameliyattan sonra 4 gün kalkmam. Buradaki hekimlerimizin, başhekimlerimizin, cerrahlarımızın, herkesin de Allah razı olsun.
Yemek yemeye başladım.